Nesli'yle aranızın bozulmasına üzüldüm Kirve. Her şey benim yüzümden. Olayları farklı yorumladım. Hakkını helal et. Ama şimdi böyle düşünmüyorum. Siz birbirinizi seviyorsunuz. Bu sevgiyi bozmaya da kimsenin gücü yetmez zaten. Ben sevdamı da aşkımı da kendi içime gömdüm. Anlayacağın kendi dünyama çekildim yani. Sen de artık dön salona. Yeniden bir aile olalım. Eski günlerdeki gibi.
Artık çok geç be Şahin. Olaylar çok hızlı gelişti. Kafam, gönlüm allak bullak be oğlum. Buradan geri dönüş çok zor.
Nesi zor Bekir be? Sen Nesli'yi sevmiyor musun?
Seviyorum.
O zaman nesi zor? Nesli için döneceksin. Artık bitti. Düşmanlık, kavga, gürültü her şey bitti. Bir arada olacağız.
Peki Nesli istiyor mu bunu Şahin? Salondakiler? Benim artık orada boks yapacak bir alanım yok oğlum. Benim sizin aranızda yerim yok.
Var Kirve. Sen o salonun bir parçasısın lan. Sen olmadan eksiyiz lan. Bak kardeşim. Ben artık boks yapamayacağımı öğrendim Kerem. Bu kol iflas.
Ne demek lan iflas?
İflas işte. Artık bir işe yaramaz demek. Yumruk atamaz demek.
Oğlum çalışırsın lan. Düzeltirsin her şeyi.
Boşuna debelenme. Çaresi yok. Ben hayatımda en çok istediğim şeyi, bir gün bile hayal etmeden duramadığım şampiyonluğu hiçbir zaman kazanamayacağım. Hiçbir zaman göremeyeceğim. O ring bana haram artık. Ama ben her şeye rağmen salonu ailem olarak görüyorum. Niye biliyor musun? Çünkü onlar bana kol kanat olacaklar. Çünkü biz birbirimize kol kanat oluruz. Çünkü bizim birbirimizden başka kimsemiz yok. Söyle bakalım Matador. Döneceğim mi yuvaya?
Herkese merhaba. Uzun zamandır DM'den onlarca mesaj alıyorum. Ne zaman maça çıkacaksın? Rakibin kim? Nerede olacak? Bir sürü sorular soruluyor. Yeni rakibim, ringde hayatını kaybetmiş olan Necdet Sufi Özer'in oğlu Kerem Özer.
Selam kirveler.
Vay! Şahin. Şahin hocam.
Hoş geldin.
Ne haber Miço?
Eyvallah.
Oğlum neredesin lan sen ha? Ne yapıyorsun?
Ufak tefek bir işim vardı kirve, kusura bakmayın. Bir emanet almam gerekiyordu. Aldım Allah'ın izniyle.
Ne emanet oğlum? Hediye falan mı getirdin bize?
Bekle.
Gidiyor falan.
Şahin nereye lan? Ne yapıyorsun?
Gel kirve gel. İşte emanetimiz.
Kerem.
Kerem ya torba. Matador yuvaya geri döndü.
Selam beyler.
Nadir. Miço. Selo. Şşş. Oğlum karşınızda kardeşiniz konuşuyor lan. Adam salona döndü oğlum. İnsan bir hoş geldin der değil mi? Nadir, Mişo.
Oğlum ne dönmesinden bahsediyorsun ya? Adamın Tansel'le işi gücü gayet rast gidiyor. Her şey yolunda.
Aynen öyle oğlum. Neye geldin sen? Şova mı geldin? Şova geldiysen pek uğraşma be. Vallahi umurumuzda değil yani. Tamam?
Ben sana dedim oğlum ben gelmeyeyim diye.
Bir dakika Kirve, bir dakika. Nadir, Miço. Oğlum hayırdır lan? Bak beni delilendirmeyin ha. Adam eşiğimize gelmiş, kovak mı? Oğlum tamam anlıyorum sizi. Benim için ona karşı geldiniz. Ama o mevzu benimdi, bitti gitti, ben kapattım. Siz de artık açmayın bence.
Bitti kardeşim. Bizim için de bitti, anladın?
Tamam işte oğlum yani. Gitsin Tansel abisi şampiyon yapsın onu. Buraya bulaşmasın tamam mı? Başka sıkıntı yok.
Oğlum ne demek istiyorsanız açık açık söylesenize.
Burak Kurtoğlu sosyal medya hesabından seninle maç yapacağını açıklamış. Menajeriyle de anlaştığını söylemiş. Sen neyin anlamadın ki bunu?
Oğlum ne maçı, benim hiçbir şeyden haberim yok.
Birader Tansel abin haber vermedi mi sana?
Yani verdi de.
Ya hadi abicim hadi, hadi. Git Tansel'in salonuna mis gibi antrenmanını yap elit elit. Burası ne oğlum senin için? Varoş lan burası, çukur burası. Hadi bak sıkı çalış ha tamam mı? Kazanırsan Avrupa'ya falan açılırsın. Gurur duyarız. Hadi.
Hadi canım, hadi güzelim. Hadi, hadi Almanya yolcusu kalmasın. Hadi, hadi idmana devam.
Nesli? Nesli bir bekler misin? Hadi onlar neyse. Sen bir hoş geldin demeyecek misin bana?
Niye? Geri mi döndün ki?
Tansel'in yanında keyfin yerinde belli ki. Yeni bir maç da ayarlamış sana.
Evet. Bir maç teklif etti ama daha hiçbir şey belli değil.
Ama ben sana söyledim. O adama elini verirsen kolunu kaptırırsın dedim. Öyle de oldu.
Ya sen dinlemiyor musun beni? Sana daha hiçbir şey belli değil diyorum.
Çıkacak mısın o maça?
Bilmiyorum. İşin ucunda Almanya'da profesyonel dövüşmek var.
Tansel'in yanında çalışmaya devam edeceksin yani.
Bu maçı kabul edersen bir süre daha evet.
İyi. Yolun açık olsun o zaman.
Esmi dur.
Kerem, ben bir an söylediklerim sende bir şeyler ifade etmiştir diye düşünmüştüm. Ama senin gözünü öyle bir hırs bürümüş ki. Sen benim söylediklerimi değil Tansel'in vaat ettiklerini duyuyorsun sadece. Yolun çok açık Kerem. Seni bu yoldan ben döndüremediysem hiç kimse döndüremez, merak etme.